Ay maşallah maşallah.
Bu Aras bebek.
Maşallah. Hoş geldiniz evinize.
Maşallah cennet kokulu. Gerçekten.
Gel.
Çok tatlı maşallah.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
İyi günler, hep güle güle kullanın hep inşallah.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Tekrardan gözleriniz aydın olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağlıkla iyi günlere büyüsün inşallah.
Amin inşallah. Üçüncü bebeğimiz.
Önce bebek iyi maşallah.
İnşallah.
İki erkeğin üstüne bir kız.
İyi maşallah.
Oo, çok kıymetli.
Bebek doğunca hemen yanında olması gereken kıyafetler ve bakım malzemelerinin içinde bulunduğu doğan setimiz. Güle güle iyi günlerde kullansın inşallah.
Sağ olun inşallah.
Biz şey diyoruz Kocasinan'da bebeklerimiz doğduğu gün belediyenin hizmetlerinden yararlanmaya başlıyorlar.
Hı hı. Evet öyle oldu. Teşekkür ederim.
Hep güzel günlerde sağlıkla kullanılsınlar inşallah.
Sağ olun.
Maşallah maşallah.
Unuttum çünkü.
Ay
Alamıyorsunuz herhalde. Eşim de öyle.
Unuttum.
Hiç alamıyor eline.
maşallah. Ama alacak o da torun gelecek.
Unuttum. Alacağım inşallah da.
İnşallah.
Hoş geldin aramıza.
Küçük oğlum 18 yıl geçti yani hani.
Maşallah.
Bakış ya.
Evet, bizi tanıyacaksın, tanıyamadın ama yabancılamadın da. Ay ben yerim.
Şey dedi.
Sen torun olunca o hiç şey kalmaz.
<laughs>
Nasıl seversin?
Öyleymiş, çok farklı oluyormuş. Şeyma bizim öyle diyor. Çok farklı.
İsmin?
Ahmet Eymen.
Ahmet Eymen.
Ahmet Eymen, memnun oldum. Abi olmuşsun.
Evet. Sizin isminiz?
Fatma. <laughs> Memnun oldum.
Ha.
Ben de memnun oldum.
Okula kaça gidiyorsun?
3'e gidiyorum.
Annene de yardımcı oluyormuşsun, duydum. Ellerine sağlık. 3'e geçtin mi?
Üçe geç.
Evet, 3'e geçtim.
3'e geçti.
3'e geçtin. İyi, sen o okuma yazma o şeyleri atlatmışsın artık.
Evet.
İyi, tam abi olmuşsun maşallah.
Bir de çok havalı.
Kardeşin nasıl, yaramaz mı?
Yani bazenleri ağlıyor.
Evet, öyle öyle büyüyecek işte. Biraz size naz yapacak. Kız çocuğu da olunca daha biraz daha nazlanacak artık. Değil mi?
Evet.
<laughs> Bu bizim sana ufak bir hediyemiz.
Teşekkür ederim.
Karne de almışsın, karne hediyesi olarak kabul et.
Tamam.
Tamam.
Kardeşim burada mı?
Yok, o okulda.
Tamam.
Okulda.
Onunkini de sana vereyim o zaman.
Tamam.
Zaten beraber odanız aynıdır herhalde.
Evet.
Tamam. Bu da kardeşinin.
Çok güzel düşünmüşsünüz gerçekten.
Bir vesileyle ziyaret ediyoruz.
Çok güzel.
Büyüklerimize, ziyaretlerimize gittiğimizde sağ olsunlar onlar kendileri şal örüyorlar, diz battaniyesi örüyorlar.
Hı hı.
Onları götürüyoruz. Gözleriniz aydın olsun.
Teşekkür ederim.
Aynı şu tarafa.
Geç anneciğim. Oh, sinek varmış, geç.
Bu sana küçük bir hediyemiz.
Allah. Kokmuş anneciğim.
Ay
Ah, teşekkür ederiz.
Kardeşine şöyle vereyim.
Teşekkür. Ah, çok güzel.
Akademilerimizde hanımlarımız hep örüyorlar.
Hı. Teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar onların el emekleriyle bebeğimiz de güle güle kullansın inşallah.
İnşallah büyüdüğünde.
İnşallah. Çantamızda elinizin altında giyim, bakım malzemelerinin olduğu hemen kullanabileceğiniz eşyalar inşallah.
Çok güzel.
Sağlıkla iyi günlerde kullanın.
İnşallah.
Değil mi bebeğim?
Bu kaşlarını.
Hoş geldin. Hoş geldin. Abisi aranız nasıl? Seni gece uyutuyor mu? Uyutmuyor mu?